Günümüzde özellikle Hindistan ve Uzak Doğu ülkelerinde hala penise tapanlar var. Spartaküs dizisi izlerken şehir yöneticilerinden birinin Jüpiter'in tiki aşkına deyip gönderme yapması, Hristiyanlık döneminde Orta Çağ'ın sonlarına kadar kiliselerde fallusların bulunması ve papazların buna karşı çıksa da etkili olamamaları gibi pagan ilahi din geçişleri arasındaki gerçekliklerde cabası. Dünyada bir dönem penise tapanlar vardı ve birçok toplumca normal, kabul gören bir gerçeklikti. Bunun tek nedeni üreme ve bolluk ile alakalı bereketin kaynağı bir ritüele dönüştürülmesiydi. Videomuzu beğenerek destek olabilirsiniz. Peki penis işareti ne anlama geliyor? Kısaca penis üreme organı olduğu için bolluk ve bereketi simgelemekteydi. O yüzden zenginliğin de sembolü olmuş. Penis işareti gördüğünüzde bölgede onu tamamlayacak vajinayı da bulmanız gerekmekte. Bu vajina daha çok bir mağaranın kapatılmış hali gibidir. Ama dış kısmı kadınlık organı vajinaya benzetiliyor. Girişimiz burasıdır. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu, tuzak ihtimalleri olabilir. Keza daha önceden Bulgaristan'da bulunan bir penis işaretinin yakınındaki vajina işaretinde vajina içinde su tuzağı bulunmaktaydı. Öyle kolay bulunan bir işaret değildir ama mutlak suretle profesyonel hareket edilmelidir. Güzel insan, video hakkında yorum ve beğeni yaparak kanalımıza abone olabilirsin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.